Hey yo arkadaşlar, şimdi sivitimi giydim. Aldılar bana. Şimdi buradan çıkıyoruz. Kesinlikle ama kesinlikle bunu yapmayacağım. Çünkü bilmiyorum. Neyse, bir şey olmaz. Şimdi burada hesap ekle var. Hesap ekleye tıklıyoruz. Sürdüre tıklayın. Aa. Bu arada e-posta veya telefon şey yapıyoruz. Hayır, bunda değil. Hesap oluşturun. Kişisel kullanım için yapıyorum ben hep. Ne koyalım adımızı? Tabii ki bu şeye bakmayın. Şu AFK'la. Ama neyse. Şimdi Mia. Sonraki aman neyse, bunu duymadınız. <laughs> Eylül. Nerede bileyim ya? Ben 2007'de doğmadım. Mia. Sonraki 34 ekleyelim mi? Sonra şimdi en sevmediğim şey geldi. Seni sev... Ay, kurabiye olmayacak. Ördek istiyorsan abone ol. 90 69 78. Ördek. A B C A 45 46. Sonraki A B C. Evet, burada telefon numarası işte telefon numarası olacak. Tabii ki ben küçük olduğum için telefon numarasını yazmayacağım. Kankiş göstermek için. Bundan sonra da herhalde şey oluyor. Rastgele telefon. Şunu girdim. Ah, heh. Sonraki. Bak, sizin için göstermek için yapıyorum. Bakın burada. Bak burada kod istiyorlar. Yani eğer telefonunuz varsa ve numarasını biliyorsanız onun işte kodunu alabilirsiniz işte. Ben yanlışlıkla bir şey becerdim. Telefon numarasız yaptım ben. Niye bilmiyorum, nasıl bilmiyorum. İşte umarım yardımcı olmuştur. Eğer ses kodunu da yazarsak başka ne geliyor onu hiç bilmiyorum. Evet. Çünkü ben telefonu halini yapmadım. Sadece göstermek için ya, şey yaptım yani. O kadar. Bay bay.